Arkadaşlar merhaba, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. İyi yıllar diliyorum. Şimdi bugün biz birkaç tane video çekiyoruz. dört, beş, altı video çekeceğiz. Bunları Ocak ve Şubat ayı içinde yayınlayacağız. Birazcık da acele ediyoruz. Gömleği değiştirdim ama e, yaraları değiştiremedik. Şimdi birkaç video çektiğimiz için tabii. Yarın da Türkiye'ye gidiyorum. Biraz böyle konular sıkıştı, yoğunluk da var. Umarım bu videoları böyle e, kazası belası rahat bir şekilde yayınlarız. Şimdi biliyorsunuz otuz bir Ocak geliyor arkadaşlar. otuz bir Ocak'ın önemi çok büyük. Neden? Kişisel vergiler açısından vergi ödemek için son tarih. Kişisel vergileri kimler öder? İşte şirket direktörleri öder. Eğer şirketlerinden bir gelir elde ettilerse bu maaş geliri ve genelde maaş gelirinin vergileri maaşlarla birlikte ödeniyor ama maaş gelirleri de ekleniyor tabii kişisel hesaplara bildiğiniz gibi. E, dividend gelirleri olabilir. Sizin başka yerlerden elde ettiğiniz faiz geliri olabilir. Başka yerlerden yine dividend gelirleriniz olabilir. Kira gelirleriniz olabilir. Pension, emeklilik bir geliriniz varsa olabilir. Veya hiçbir geliriniz olmasa bile eğer yıllık geliriniz, yani bir yerde işçi olarak çalışsanız dahi, şöyle düşünün, bir yerde işçi olarak çalışıyorsunuz. Sadece o geliriniz var. Başka hiçbir geliriniz yok. O şirketteki geliriniz yüz bin sterlin ve üzerini geçerse kişisel vergi hesapları yasal olarak yapmak zorundasınız. Başka aklıma gelen belki çalıştığınız firmalardan benefit aldıysanız, yani benefit in kind konusu, işte şirketin arabasını kullanıyorsunuz, belki çocuk yardımı yaptıysalar, sağlık sigortası yaptıysalar gibi konularda ekstra gelirleriniz var ise bu kişisel hesapları yapmanız gerekiyor. Kişisel hesapları şimdi ekranda görüyorsunuz arkadaşlar. E, kişisel vergi hesapları e, İngilizce Self Assessment Tax Return deniyor. Ekranda gördüğünüz gibi. Şimdi tax yılımız arkadaşlar altı Nisan iki bin yirmi ikide başladı. beş Nisan iki bin yirmi üçte bitti kişiler açısından. Bunu iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç tax yılı da diyebiliriz. Ekranda rahat görmeniz için ben bunların hepsini yazdım. Son ödeme tarihi otuz bir Ocak iki bin yirmi dört dedik. otuz bir Ocak iki bin yirmi dördü geçerse ne olur biliyor musunuz? Direkt ödeme tarihini geçtiğiniz için e, ufak ufak artık faizler işler. Yani faiz e, bindiriyor bu ödeyeceğiniz vergiye devlet. Atıyorum bir ay sonra ödediyseniz iki bin pound yerine iki bin yirmi pound ödüyorsunuz gibi düşünebilirsiniz. Şimdi bu kişisel vergilerde en çok kafa karışıklığına sebep olan konu erkenden ödenen vergiler. Yani payment on account dediğimiz. Eğer sizin, bunu daha önceki ben videoda anlatmıştım, bakmışsınızdır belki. Bakmadıysanız tekrar bir bakın, güzel bir video bence. Eğer sizin kişisel geliriniz bin pound ve üzerinde ise ödeyeceğiniz verginin yarısı otuz bir Ocak'taki vergi ekleniyor. Ekranda ben yazdım gördüğünüz gibi. Mesela verginiz bin pound ise beş yüz pound'u devlet diyor ki gelen yılın vergisini de diyor önceden alalım lütfen. Siz otuz bir Ocak'ta ne oluyor? bin beş yüz pound ödüyorsunuz. Sonra otuz bir Temmuz'da da diğer beş yüz pound ödüyorsunuz. Bu iki beş yüz pound, iki fazlalık ödeme gelen yıl olduğu için biz bir sonraki yılın hesaplarını yaptığımızda bu vergileri çıkan vergiden düşüyoruz arkadaşlar. Yani ekstradan biraz önceden para ödüyorsunuz ama sonra devletle bunu mahsuplaştırıyoruz. Arkadaşlar bu kişisel verginizi ödemenizin en güzel yolu kişisel bankanızdan e, banka transferi yapmak. Ekranda detayları görüyorsunuz. E, Tax Office'in banka hesabı kişisel vergiler için H M R C Cumbernauld, işte sort code var, account numarası var. Bunlar doğru arkadaşlar. Bunları direkt bizden de hani bu, bu videodan alıp e, bankanıza kopyalayabilirsiniz. Referansa da kendi kişisel vergi numaranızı yani U T R numarasını yazıyorsunuz. Sonuna da K harfini ekliyorsunuz. Büyük K. Orada ben açıklamaya yazdım. Sizin personal U T R. Personal U T R biliyorsunuz Unique Tax Reference demek. Kişisel vergi numarası. Yalnız şirketle karıştırmayın. Company U T R ayrı, Personal U T R ayrı arkadaşlar. Company U T R'la bunlar bir değil. Yani bunu bazı insanlar karıştırabiliyor. Özellikle mesela Türkiye'den ticaret yapan, işte bu online konuları hep anlatıyoruz ya, Amazon satıcıları falan gibi arkadaşlar. E, Company U T R'ları oluyor onların. Yani şirketlerinin bir Unique Tax Reference'ı, vergi numarası oluyor. Kişisel vergi numarası olmuyor onlarda. Bu daha çok İngiltere'de yaşayanlar için. Ve kendi kişisel U T R numaranızı yazıyorsunuz. Ben bir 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 olarak yazdım. on hanelidir bu rakam. Arkasına da boşluk bırakmadan K harfini ekliyorsunuz referans olarak. Ödemeyi gerçekleştiriyorsunuz. Bu bir. Diğer bir konu, direkt Tax Office'in web sayfasına da gidebilirsiniz. Onu da göstereyim hızlı bir şekilde. Şimdi ben Google'da arkadaşlar Pay Self Assessment Tax yazınca en üstte bakın Gov U K'nin bir şeyi çıktı. Ekranı çıktı. Oraya tıkladım. Pay Your Self Assessment Tax Bill diyor. Alta geliyorsunuz. Pay Self Assessment Now diyorsunuz. Daha sonra No diyorsunuz. Yes olunca sizi başka yere yönlendiriyor. Kayıt olmanızı istiyor. Bence hiç gerek yok. No dediğinizde Continue diyoruz. Bakın yine burada da sizin on haneli kişisel numaranızı ek istiyor sistem. Ve buraya on haneli siz yazınca K yazmıyorsunuz tabi. Bu, bu sistem üzerinden K yazılmıyor. Bankadan öderken sadece K yazılıyor. on haneli vergi numaranızı yazınca Continue'ye basınca vergi miktarını soruyor. Bu biz size gönderiyoruz zaten. bin beş yüz pound'ı yazdınız vergi miktarı olarak. Sonra tekrar devam dediğiniz zaman banka hesaplarınızı, adres detaylarınızı falan soruyor. Ve işlemi tamamlıyorsunuz. Ondan sonra da ödeme yaptığınız dair çıktıyı P D F olarak sisteminize indirebilirsiniz. Güzel olur. Bunları sistemde tutabilirsiniz. Son bir konu var arkadaşlar. Bunu da size söylemek istiyorum. Yazılarımızı açıyoruz. Şimdi bu kişisel vergileri Türkiye'den ticaret yapan arkadaşlar İngiltere'de ödemez. Ee, sadece maaş ve dividend aldığınız zaman bu vergileri siz Türkiye'de ödeyebilirsiniz. Yalnız orada bazı limitler var. Mesela aylık maaşı bin pound'u geçmemek lazım. Onun aslında tam rakamı bin kırk yedi nokta elli veya seksen galiba. Yani on iki bin beş yüz yetmiş olduğu için Türkiye'de yaşayıp İngiltere'de direktör olanlar şirketlerinden maaş çekebilirler. Ayda bin pound diyoruz. Bu bin pound maaşın vergisi Türkiye'de de yok diye biliyorum. Bunu siz araştırınız lütfen. Ee, onun da bu vergiyle ilgilenen Türkiye'deki arkadaşlar şöyle bir açıklama yaptılar. Türkiye'de yaşayıp İngiltere'de yüzde yüz siz şirket sahibiyseniz, bu şirket sadece size aitse, bu elde ettiğiniz maaş gelirlerinden dolayı, tabii iki ülke arasındaki anlaşmalar da var, Türkiye'de vergi ödemiyorsunuz. Ve temettü gelirleriniz, yani kar payı gelirleriniz için de isterseniz İngiltere'de biz size vergi ödetebiliyoruz. İsterseniz Türkiye'de de ödeyebiliyorsunuz. Türkiye'de bunun vergisi var mı yok mu çok emin değilim ama geçen bir arkadaşımızla görüştük. Bir mali müşavir olmak üzere yakında bin yüz T L'ye kadar yurt dışından gelen temettü gelirlerinin vergilendirilmediğini söylediler. Bunları siz teyit ediniz. Ben yüzde yüz emin değilim. Çünkü bunlar Türkiye'nin kanunu. Bu var. Ama isterseniz İngiltere'de bu temettü gelirler için ben size vergi ödetebilirim. Türkiye'de de ekstra vergi çıkar ise karşılıklı o Double Taxation Agreement dediğimiz çifte vergilendirme anlaşmasından dolayı İngiltere'deki ödediğiniz vergiyi Türkiye'de ödeyeceğiniz vergiden düşüyorsunuz arkadaşlar. Bazı durumlarda İngiltere'de ödeyeceğiniz vergi Türkiye'deki vergiden daha yüksek olursa Türkiye'de vergi ödemiyorsunuz gibi konular var. Bunun daha ince detaylarını biz müşterilerimize zaten danışmanlık olarak sunuyoruz. Umarım faydalı olmuştur arkadaşlar. otuz bir Ocak geldi. Kişisel vergileri lütfen unutmayalım. Eğer ödeyemeyecek durumdaysanız, olabilir, insanlık hali hastalıklar olabilir, kazalar, belalar olabiliyor. Bazen ekonomik sıkıntılar olabiliyor. Eğer ödeyemeyeceksiniz bu vergileri, Tax office'i arıyorsunuz. Siz muhasebecinizi aratmayın çünkü ödeme konularında siz sorumlu olduğunuz için sizin aramanız daha iyi olur. Veya muhasebecinizi aratacak olsanız bile beraber olmanız lazım. Veya bir tanıdığınız yanınızda olsun ki beraber konuşabilirsiniz. Ben otuz bir Ocak'a kadar bu vergimi ödeyemeyeceğim. Kusura bakmayın. İşte bana biraz daha süre verir misiniz? Yani not düşsünler hesabınıza. Faizler çok yüklenmesin, cezalar gelmesin. Daha sonra bir ödeme planı dahi yaptırabilirsiniz. üç aylık, beş aylık, dokuz aylık. Hani gerçekten onu bir ay sonra ödeyemeyeceksiniz. Mesela telefonunu aradınız. İşte ben beş ayda ödemek istiyorum deyip beş taksite böldürüp otomatik olarak banka hesabınızdan çektirebilirsiniz. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Saygılar sunuyorum.